Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin dokuz yüz altmış yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dokuz yüz altmış yedi T L'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın dört bin sekiz yüz on T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin dokuz yüz yirmi T L'den satışa sunuluyor. Yarım altın dokuz bin altı yüz elli bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz T L'den satışa sunuluyor. Tam altın on dokuz bin iki yüz yetmiş iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dokuz bin altı yüz beş T L'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını on dokuz bin sekiz yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yüz kırk beş T L'den satışa sunuluyor. Ata altın on dokuz bin dokuz yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yüz on dört T L'den satışa sunuluyor. on dört ayar bilezik iki bin dört yüz elli beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin yüz seksen altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin sekiz yüz yetmiş T L'den satışa sunuluyor. Ons ise iki bin altı yüz on beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.